Evet, bugün burada ne var? Bugün burada GSX S1000 var. Hemen çalıştırırken bahsedelim. Start asisti var. Basıp çekiyorsunuz ve kendi çalıştırıyor gerisini. Evet, biraz oturuş pozisyonu bana hoş olmadı ama. <laughs> Dönüş açısı çok kötü. Hiçbir şey dönmüyor. GSX 1000R'la birlikteyiz bugün. Çok kısa bir duyumdan sonra baktım ki ellerinde var. Şöyle oldu. Alex'in Honda bayisi var, biliyorsunuzdur. O Facebook hesaplarına bugün elimizde bu var, 2 günlüğüne bizde diye bir ileti paylaşmış. Hemen aradım. Dedim ki akşam 4'ten sonra geliyorum, sen dükkanı kapattıktan sonra birlikte geziyoruz. Ben de dedim o sırada bu motorun bir videosunu çekeyim. GSX S1000 çıplak olan versiyonu, aynı motorun SS versiyonu da GSX R1000, biliyorsunuzdur eğer ilgileniyorsanız. Önceki versiyonuyla arasında açıkçası çok fazla büyük değişiklikler yok. Şasi biraz değişmiş. Kanatlar vesaireler eklenmiş. Dış görüntüsünü yine buralara bir yerlere koyarım, görürsünüz. Gayet şu ana kadar kullanışlı görünüyor. 6. vitesteyim. Bu arada 998 cc'lik bir motor var üzerinde. Çok küçük map ile oynanmış GSX R1000 ile bunun arasında. O da tabi yolda biraz daha rahat etmeniz için. Bunda GSX-R'da biraz 8000-9000 bandı müthiş canlı olurken bunda biraz daha ehlileştirmişler ama onun dışında gayet iyi. 150 Beygir aletin kendisi ve 108 Nm tork üretiyor. Hemen bir değişik bir durum var. Ön tarafta Brembo kaliper kullanıyor. 4 pistonlu monoblok, 310 mm'lik diskleri ısıran. Arkada da 240 mm'lik diski ısıran Nissin tek diskli fren var. Niye ön Brembo arka Nissin bilemiyoruz tabi ama böyle bir durum var. Yine Suzuki klasiği olduğu gibi müthiş aynalar var. Bilmiyorum siz ne kadar görüyorsunuz ama 37 ekran televizyonu şuraya koymuşsun gibi. Önümüzde tabii bir ekran var. Hafif renkli gibi ama çok da böyle bir KTM ya da bir BMW rengi gibi değil. Buradan ayarlarını biraz değiştireceğiz birazdan. 108 Nm tork ve sele yüksekliği 810 mm, yani 81 santim yerden, bacak boyunuza göre ölçersiniz. Arka lastik 190 50 17 sanırım. Ön lastik de 120 70 17 olması lazım eğer doğru hatırlıyorsam. Bu arada quick shifter var. Tabii ki Suzuki klasiği her zaman, ne zaman Suzuki motosiklet denesem bayıldığım bir şey. Bir ayna, iki vites. Abi vitesleri çok iyi yapıyorlar. Yani kim ne derse desin bu Suzuki'nin yaptığı vitesin üstüne ne bir Honda ne bir Yamaha, kaldı ki BMW'yi bu klasmana <laughs> sokmaya bile şey yapmıyorum. Tenezzül etmiyorum. Çok iyi, çok çok güzel. Oturuş pozisyonu tabii naked motosiklet biraz böyle KTM duruşları gibi hissettirse de klasik çıplak bir motosiklet. Eğer uzun yol vesaire yapacaksanız önüne bir camla kullanmanız önerilir diye düşünüyorum. Quick Shifter gayet güzel çalışıyor. Tabii gönüller cruise kontrol istiyor ama yok. Sürüş modları A var. Evet, A, B, C var. B biraz daha sakin bir modu muhtemelen. Evet, D'de belli bir yerden sonra çok uzamıyor. 190'lık arka teker size gerçekten virajlarda falan güzel yatış açısı sağlıyor. Güzel konfor sağlıyor. Önle arka teker arasındaki mesafe de bu motorda biraz oynanmış sanırım. Gayet konforlu, gayet güzel bir sürüşü var. Ekstra şöyle bir seçenek var. Şöyle bir ekstra şöyle bir yardım var. Üzerinde çalışan elektronik sistemlerde Low RPM Assistant diye bir sistem var. Yani düşük hızda giderken diyelim ya da trafiktesiniz, dur kalk yapıyorsunuz, debriyaj içeri dışarı yapıyorsunuz, sık bırak yapıyorsunuz sürekli. Bu arada düşük RPM ile motosikleti stop ettirebilirsiniz. Titreyebilir vesaire. Bu durumda size asistanlık yapacak bir sistem var üzerinde. Gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Yine start asistanı var motosikletin üzerinde. Tek düğmeyle başlangıçta gösterdiğim gibi tek düğmeyle startı verebiliyorsunuz motora.
Üzerinde LED aydınlatmalar bulunuyor. Önceki modele nazaran önceden üzerinde halojen farlar vardı biliyorsunuz. Artık sene 2021, yani halojen mi kaldı? O yüzden artık hepsi LED lamba. Arka taraf, sinyaller hepsi böyle. Ve bu arada Euro 5 normlarına uyumlu olarak geliyor artık bu motor. O konuda da içiniz rahat olsun. Ön taraftaki süspansiyonlar ayarlanabilir. Ters maşa Kayoba'nın. Yine arkadaki de aynı öyle. O da ayarlanabilir. Ama ön tarafın full ayarlanabilir. Arka tarafta ise sadece ilk yüksekliğini ayarlayabildiğiniz bir süspansiyon mevcut. Ekranda açıkçası her şey yerli yerinde diyebilirim. Motor yakıt göstergesi var. Hızımız var. Ortalama yakıtımız var. Ya da istersek bunu genel odaya çevirebiliriz. Trip A'nın yakıtına çevirebiliriz. Trip B var. Ekran parlaklığı ayarı var. Kaçla akünün şu anda şarj oluyor olduğu var. Ve tekrar odometreye dönüyor. 3000 kilometredeymiş bu motor henüz. Göstergemiz var. Devir saatimiz var. Devir saatinin iç kısmına da vites göstergemizi, sürüş modlarımızı, traction kontrolümüzü ve quick shifter'ı gösterir bir ikon eklenmiş durumda. Üzerinde hidrolik debriyaj yok. Telli bir debriyaj var ama müthiş yumuşak. Benim 1250 GS'deki gibi yumuşak bir debriyaj var üzerinde. Bu arada debriyaj asistanı var üzerinde. Vites geçişlerinde size yardımcı olması için, daha kolay vites geçişlerini vesaire sağlamak için bu tarz bir asistan da koymuşlar. Elektronikten dediğim gibi bu Suzuki hiç kaçmamış. Gerçekten üzerinde sizin faydanıza olabilecek tüm elektronikler var. Viraj ABS'si, viraj traction kontrolü ve bilimum diğer bütün elektronikler var. Suzuki bu motor için bununla yolların hakimi siz olun, GSX R1000 ile de pistlerin hakimi siz olun diye bir slogan getirilmiş bu motoru lanse ederken. Biliyorsunuz bu tarz sloganlar önemli. Motorların ileriki piyasaları için, motorları dilden dile anlatırken reklam amaçlı kullanılması için bu tarz cümleler, bu tarz sloganlar önemli. Ön fren hidroliğimiz burada. Arka fren hidroliğimiz yine her zamanki gibi arkada, aşağıda. Üzerinde güzel oynamalar yapılmış bir önceki kasaya göre. Kafa tasarımı biraz daha böyle bu Yamaha'nın ya da KTM'in yarattığı o sivri tasarıma dönmüş durumda bir öncekine nazaran yine. Ama bir sanki arka kuyruğu biraz daha uzatıp öyle bir şekil verebilirlermiş gibi geldi. Bilemedim. Bir de arkada oturan yolcu için tutunma yeri bulamadım ben <laughs> açıkçası. Hani tabii bu motoru niye artçılı süresin ama diyelim ki artçın var ve sürmek istiyorsun. Bununla süremezsin çünkü arkada gerçekten artçının oturabileceği bir yer yok. Bu arada 108 Nm tork, motorun kilosu 214 kilo. Gerçekten hani düşük devirlerde böyle güçsüz hissettirmiyor kendini. Tabii bir GS kadar hani o torkun verdiği rahatlık, o torkun verdiği konfor üzerinde yok. O belki de benim alıştığım, bir de Boxer motorun da bir karakteristiği var. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Ama gerçekten hani bu motorda da o tork kendini hissettiriyor. Bakın şu an 3000 devirdeyim. 6. vitesteyim ve 80 ile gidiyorum. Açıyorum.
Sizi o itme kuvvetini hissettiriyor. Özellikle hani 3000'i geçip 4000'e yaklaşırken 4000 sonrası hani 6. vites ben buradayım diyor. Hani zaten bu motosikleti alıp neden 2000 devirde 6. viteste gaz vermek isteyesin? O da ayrı bir soru işareti olabilir sizin için. Yakıt tüketimine bakalım. Buradan ortalama yakıt tüketimi şu an için 15 kilometre litre bölü litre görünüyor. Yani dolayısıyla 6 litre, 6,5 litre civarı. Şu aşağıya küçücük bir saat koymuşlar. Yeni gördüm. Leke sanmıştım ben onu. <laughs> Bir kötü yanından bahsedeyim size. Bir çıplak motor olmasına rağmen, şehir içi kıvraklığının iyi durumda olmasını beklememize rağmen motosikletin durduğu yerdeki turu çok kötü. Gidon resmen 15 derece falan dönüyor herhalde. Tam <laughs> açısına bakmadım ama gidon çok az dönüyor. Bir de ben tabii çıplak motora falan aşina da değilim. Benden de kaynaklanıyor olabilir. Ama gidon çok az dönüyor. Yani özellikle eğer araçların arasından geçeceğim, işte İstanbul trafiğinde ya da İzmir trafiği, Ankara trafiği falan böyle sıkışık trafiklerde ben biraz şey yapmak istiyorum, aralardan da gidip kolayca sağ sol sağ sol yapmak istiyorum derseniz gerçekten motoru önermiyorum diyebilirim. Benim daha önce kullandığım Kawasaki'de ve bu tarz bilim motorda olduğu gibi bir sıkıntı var. O da şu: ikinci, üçüncü viteste gidiyorken gazı açıp bırakmalarınızda şöyle motorda küt küt diye bir takım vurmalar hissediyorsunuz. O vurmalar da gideriliyor. Şöyle yeni bir mapping yaptırıyorsunuz. Yeni bir ECU ile yeni bir mapping yaptırıyorsunuz ve egzoz şeyini komple değiştiriyorsunuz. Sonrasında bu vurmalar kesiliyor. Gayet daha konforlu olmuş oluyor. Tabii bu dediğim büyük bir miktar paraya tekabül ediyor. Dolayısıyla birçok insan yaptırmıyor. Kaldı ki bunu firmaların yapmasının sebebi de yine egzoz salınımıyla, içerideki kompresyonla Euro 5 normlarına uymak. Göstergede görmek istediğiniz her şey var. Motor sıcaklığı, benzin göstergesi, hızınız, anlık yakıt, ortalama yakıt, trip A, trip B, akünüzün şu an kaç voltla şarj ettiği, traction control, sürüş modu, quick shifter'ın olduğunu gösterir bir QS ikonu, vites göstergesi, daha ne olsun açıkçası birçok şey var. Üzerindeki elektroniklerden bahsedelim biraz. Üzerindeki açıkçası süspansiyonların en azından ön tarafının elektronik olmasını beklerdim ben böyle bir motosiklet için. Hani 1290 KTM Super Duke'ü falan düşününce hani elektronik olsa bir tık iyi olabilirmiş ama Kayaba amortisörler full, ön taraf full ayarlanabilir. Arka tarafta da sadece yüksekliğini ayarlanabildiğiniz bir single fork var. Şimdi size biraz şurada bir hızlanma ve quick shifter denemesi yapalım. Şurayı döndükten sonra biraz hızlanırız. Motor yüksek devirlerde ne kadar hızlıysa, ne kadar aktifse, ne kadar canlıysa düşük devirlerde de o kadar canlı açıkçası. Hani özellikle 3500-4000'den sonra çok başka bir motor oluyor. Bakın şimdi 8, 9, yani 8000 devirden sonra sizi geriye atıyor. Yani 8000'e kadar bir geriye atma var. Şu an sesim size rüzgardan ne kadar geliyor bilmiyorum ama 8000'e kadar bir geriye atma var. Sizi bir G yiyorsunuz arkaya doğru ama 8000'den sonra egzozun sesinde bir değişiklik oluyor. Muhtemelen ikinci valfi açıyor ve oradan sonra müthiş bir gidiş.
Müthiş bir gidiş gerçekten. Böyle bir gidiş yok. Bu motosiklet deneme motosiklet olduğu için arkada Metzeler var. Önde de Dunlop var. Niye öyle bir şey yapmışlar? Niye ikisini bir değiştirmemişler bilmiyorum ama ön lastikte dişler gayet yerinde. Arka lastikte de gayet yerinde. Üzerinde tabi zincir aktarmalı bir motosiklet biliyorsunuzdur. Üzerindeki egzoz ise 4-2-1 şeklinde, yani headers'lardan 4 çıkış var. Her silindirden bir çıkış elbette ki. Oradan sonra 2'ye düşüyor. 2 şeklinde katalizatör, sonra da tek olarak son egzoza geliyor. Egzoz sesi gayet yeterli. Sarı renk süspansiyonlar var önde, böyle dış kaplaması gayet hoş görünüyor motorda. Bu motorun değişik renkleri var. Bir tane grili siyahlı var. Bir tane mavi rengi var ve bu simsiyah olan versiyonu var. Çift led far görünüyor. Biri uzunlar, biri kısalar olarak. Hani gayet güzel görünüyor. Biraz önce bir tünele girdik. Gayet de güzel aydınlatıyor. Bakın şimdi size dönüş açısını göstereceğim. Şu an tam dik duruyor. Gördüğünüz üzere karşıya göre motor. Şu max. Bu kadar dönüyor. Şu açı kaç derece? 30 falan. Döndüğü açı. Bakar mısın? Şu. Şurası 45 olsa, şurası 90 olsa muhtemelen 35, maksimum 35 herhalde, yani gerçekten abartmadan söyleyebilirim. Dönüş açısı gerçekten kötü. Ama tabii şimdi mesela bu yolda tek seferde dönemezsiniz. Burası tek şerit, bir buçuk şerit. Türkiye'deki yollara göre bir buçuk şeritlik bir yol. Çok zor dönersiniz yani. Bu arada düşük hızlarda motosiklet o kadar kolay dönüyor ki şuradan görebilirsiniz. Hani gidon açısı evet tam durduğu anda dururken U dönüşü yapmak için yeterli olmayabilir. Ama şu açıda şöyle giderken gerçekten çok kıvrak. Çok kolay dönüyor. Yani çat diye dönüyor, bakar mısınız? Hani araçların arasından geçemezsiniz diye düşünüyordum. Yani alan arkadaşlar. Ama yok, yani bu bayağı kıvrak bir motosiklet. Şimdi şurada duralım isterseniz, bir güç denemesi yapalım. Çok önermesem de siz yapmayın. Kaldı ki traction kontrolümüzü 5'e alalım. Motosikletle güç denemesi yaparken, yani motosikletin gücünü sıfırdan 100'e denemek başka bir şey. Bir de cahil cahil son hız testi yapmak başka bir şey. Ben size 0-100 yapayım, bir bakın. Yani 0-200 yapmış oldum. <laughs> Finale gelecek olursak, egzozunun küçük ve kibar olması gayet güzel. Aynaları çok iyi. Vitesleri çok iyi. Quick shifter'ı cillop. Müthiş yani. Gerçekten hiç zerre sarsmadan quick shifter. Bakın 2'deyim. Hiç sarsma yok. Sıfır sarsma. Sadece ani gaz açıp kapamalarda şöyle küt küt vurması var. Onun dışında başka bir şey yok. Ama en büyük eksiklik ekranda. Ekran TFT ekran. Hafif renkli yapmaya çalışmışlar. Hani yeşiller var yer yer, maviler var ve kırmızılar var ama çok yetersiz. Yani karanlıkta evet iyi ama aydınlık havada çok kötü görünüyor. Parlaklığını en sona açmış olmama rağmen gerçekten kullanıcı dostu değil. Yani biraz daha büyük ekranla biraz daha ışıklı bir şey yapabilirlermiş. Çünkü biraz fazla karanlık olmuş. Görmek istediğiniz birçok şey var ama hepsi karanlık ekranda maalesef. Menü tuşları vesaire biraz karışık olmuş. Yani aşağı yukarı tuşları var ve onlara uzun süre basılı tutarsanız içeri ve dışarı, yani in and out yapabiliyorsunuz. Yani belki belli bir süre sonra kullanıcı alışıyordur bu duruma ama ben henüz alışabildiğimi söyleyemeyeceğim. İlk binerken gidon açısını vesaire biraz negatif bulmuştum ama kullandıkça insan alışıyor gerçekten ve yavaş süratlerde de gayet kıvrak dönüyor açıkçası. Yani gidonun o kadar çok açıyla dönmesine gerek kalmadan o kıvraklığı, o dönmeyi vermeyi başarabilmişler. O yüzden oradaki eksiği kendime yazıyorum maalesef. Çünkü gayet kıvrak ve hani hızlı dönüyor alet. Bildiğiniz üzere artık yani ride by wire olmayan motosiklet kalmadı. Bunda da elbette ki öyle. O yüzden de zaten sürüş modları var. Sürüş modları içerisinde motor freni, akselerasyon vesaire gibi şeyleri ayarlayabiliyor, konfigüre edebiliyor, customize edebiliyor. Biraz da Türkçe söyleyeyim, özelleştirilebiliyor, kişiselleştirilebiliyor olduğunu düşünüyorum. Ama öyle bir ayar henüz göremedim. Bakalım. Birazdan durunca o ayarlara da bakacağız. Ekranın üst tarafında gördüğünüz şu bölgede ışıklar yanıp sönmeye başlıyor devir iyice arttığında ve size diyor ki artık lütfen vitesi bir üst vitese at arkadaşım. <laughs> Bırak da bizi diyor, biz de biraz diyor rahatlayalım. Daha bu motorla çok şeyler yapılır, çok eğlenilir ama videoların da bir sınırı olması lazım. Allah Allah! Yavaş be çocuğum. Çok iyi duruyor. Eğer bir de yüksek devirde sürüyorsanız gerçekten tadından yenmez. Çok canlı motor. Çok canlı motor. Anlat anlat bitmiyor yani. Hep bir şeyler eksikmiş gibi, hep bir söyleyecek bir şeyim varmış gibi hissediyorum yani. GSX S1000'den bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Birbirinizi lütfen sevin. Olmadı sayın. Motosiklet sürüyorsanız ileri sürüş eğitimi alın. Motorhaneden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.